Merhabalar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün ana hesabımdayım. İki tane güzel saldırı yapmayı planlıyorum ana köyümde. Biraz eksiklerimiz var ama ona rağmen iki tane güzel saldırı çıkartırız diye düşünüyorum. Artık gücümüzün yettiği kadarıyla. 11 saat sonra Barbar Kralımız geliyor. Liglerde çok kısa bir süre kaldı. Koruyucumun 4 gün süresi var. İlk güne yetişmez muhtemelen ama ikinci güne her türlü koruyucumuzu yetiştiririz diye düşünüyorum. Onun dışında geri kalan kısımda da inşaat üstünde saldırılar yaparız. Bu arada önceki dünkü videoda bahsetmiştim. Bu arada dünkü video çok güzel like vesaire gelmiş ve 1900 abone olmuşuz. İkisi için de ayrıca çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hem abone olanlara, yeni abone olanlara, uzun süredir abone olanlara ve ayrıca videoya like atanlara çok çok teşekkür ederim. Şöyle size şunu gösterebilir miyim? Ekrana gelecek mi acaba? Ben doğru şeyi mi açtım? Yanlış şeyi açmışım. Şöyle açayım. Dün bahsetmiştim arkadaşlar. Altın bilet çekilişimiz var. Bir tane arkadaşımız bedava altın bilet kazanacak oyunda. Katılmak için Discord'a girmeniz yeterli. Açıklamalar kısmında linki var. Discord'a girdikten sonra sol tarafta duyuru odası var arkadaşlar. Buraya girdikten sonra altın bilet çekilişi oyuncustore.net sponsorluğunda yazıyor. Daha bir günde 48 kişi katılmış. Katılan arkadaşlara teşekkür ederim bu arada. Kime çıkacağını ben de bilmiyorum artık. Şansınız varsa bu ay belki size çıkabilir. Katılmak isterseniz Discord'a gelip katılabilirsiniz. Oyuncu Store'da hem altın bilet çekilişinde destekledikleri için hem de sponsor oldukları için teşekkür ediyorum. Oyuncustore.net'ten de ucuza altın bilet ve taş alabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalar kısmında onun da linki var, bilginiz olsun diyorum. Ve ilk saldırımla başlamak istiyorum ama şurada yeni diyor. Işıltılı cevher 10 tane, teşekkürler sadaka için. Burada 50 tane 300'e alacağız. 1300'de şeyimiz var. Dost hayvan iksiri. Hem iki tanesini kullandım bile. Çok güzel. Unicorn direkt bitecektir. Tamam. Barbar Kral'ın sadece bir seviyesi var. Şöyle yapalım. Hemen almayacağım onları. Bir şeye bakabilir miyim? Şuradan demirciye bir gelelim bakalım. Şuradan şunu yükseltmek için 600 gerekiyor. Oradan 50-50 mi alınıyor? Çok az geliyor ya. Niye öyle o? Bir bakayım. Evet, 50-50 alınıyor. İki tane 50'lik alalım o zaman. Buradan da 500'lük. Biraz bekleteceğim bu madalyaları. Bu madalyalar bayağı değerli. Başkent kısmı, mutlaka başkent saldırılarınızı yapın ve başkenti iyi olan klanlarda bulunmaya çalışın. Sizin için çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Tamam, unicorn'u hızlandırdık. Bu 2 saat içerisinde bitecek arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Şimdi saldırımıza başlayabiliriz diye düşünüyorum. Tekrardan dünkü video olan yoğun ilginiz için çok teşekkürler. Bu videoda bir like atarsınız. Hedef 13 like olsun. Geçen 12 like'da çok çok mutlu olurum diyorum. Hadi bakalım. Bir BD sonuç rakip geldi. Şuradan 3 seviye alev atıcımızı elimize alalım. Alev atıcıyı şuradan atarak başlamak istiyorum. Şöyle tuzak muzak varsa tesla mesla şu sinsiler çıkarsın bize. Orada bir de bomba ya da normal bomba vesaire çıkmadı şu anlık. Hatta altın madeni sinsi goblin indirdi. Ölme lan sinsi goblin.
Vallahi ölme diyecektim. X'e vurdu. Orada düştü ne yazık ki. Şimdi şuradan bir duvar mı var açalım. Orada içeriye girmemiz önemli. Şurada hava savunması olmasaydı aslında şuraya bebek ejderha atardım da orada hava savunması biraz sıkıntı yaşatacak gibi bize. Şöyle bir tane bebek ejderha atacağım. Kraliçe içeriye sokmak amaçlı temizlik yapıyorum şu an. Şuradan kraliçe atacağım. Şöyle bunları da atalım. Bir tane balonu şöyle atalım. Güzel. Yalnız alev atıcıya vurmasaydı çok iyiydi ya. Onu takip edemedim. Alev atıcıyı orada bayağı bir hırpaladı. Düşecek alev atıcı o yüzden şimdi. Neyse sağlık olsun. Şuraya bir zehir büyüsü atacağım arkadaşlar. İki tane kahraman birden var orada. Alev atıcı ne yazık ki düşecek erkenden. O biraz bizim için üzücü oldu. Merkeze girebilir miyiz acaba kraliçeyle? Merak ettiğim sorulardan bir tanesi. Etrafta kraliçenin çok kaçabileceği bir yer yok. Merkezden duvar açabilir diye tahmin ediyorum ama süper okçular geldi. O süper okçulara dikkat edelim. Şuraya bir tane öfke büyüsü atabilirim gibi geldi. He, çoklu cehennem sıkıntımız var. Onu nasıl aşabiliriz? Şuradan şampiyon yollasam. Ne yazık ki istediğim yere atamadım. Şampiyonu genelde zaten hiç atamıyorum biliyorsunuz. Ve bir görünmezlik büyüsünü kullanalım. Tamamdır. Çoklu cehennem şimdi kraliçemizi indirecek en azından. Tekli cehennemde bizim şampiyon indirecek gibi duruyor ama. Ah, geri çağırmayla çağıracaktım, yetişemedim biliyor musunuz? Bilgisayardan oynamanın biraz zararları arkadaşlar. Aslında geri çağırma atacaktım orada şampiyona. Şöyle saldırıma başlamak istiyorum güzel bir şekilde. Belediye binasını indirmeyi başardık. Gel bakalım şuradan bir bek ejderhayı da atalım. Kraliçe oradan duvar yıkarsın sen. Çok güzel. Şuraya bir tane öfke büyüsü. Şuraya bir tane al dev atayım. Ne yarayacaksa artık orada bilmiyorum. Süreden yana büyük ihtimal yeterli olmayacaktır ama bakalım. Kraliçe merkezde olduğu için çok güzel iş yapacak. Tamam. Güzel. Herhangi başka bir büyüm kalmadı öfke namına. Geri çağırma büyüsü abi. Kraliçeyi öldürmek istemiyorum. Şuradan ganimet alsın bize birazcık daha. Yani orada şampiyonu kaybetmeseydik belki şey olabilirdim. 3 yıldız olabilirdi. Bir de şey de önemliydi açıkçası. O başlangıçta alev atıcıyı erken kaybetmemiz de bize bayağı bir süre açısından kaybettirdi. Kahraman eksikliklerimiz var. O yüzden açıkçası 3 yıldız almak değil hedefim. Daha çok öyle saldırı yapmak, her şeyi olabildiğince doğru yapmak, kendimi geliştirmek diyebilirim saldırı kısmında. 28 kupa aldık. Bence hiç fena değil.
Şöyle tamam diyelim bakalım. Gel buradan istek kısmından isteğimizi isteyelim. Bu arada klanımıza gelmek isterseniz lige çok az kaldı. Korkusuz Oyuncu klanımızın ismi. Yan klanlarımızın ismi de Korkusuz Oyuncu 2 ve Sungurlar. Gelebilirsiniz. Bilginiz olsun lig için gelmek isterseniz. Şu an lig durumumuzda Usta 3 ligindeyiz. Ana klanda bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi burada ordumuz basılırken isteğimi de istedim bir yandan. 11 saat Barbar Kral kalmış. Bir gün sonra da Cehennem Kulesi yükseltmesi bitiyor. Güzel, güzel bir şekilde ganimet kasalım. Şurada bir gelelim. İnşaat üstünde bir tane saldırı sıkıştıralım araya. Güzel olur diye düşünüyorum. X-Ray'imizin 12 saati var. Helikopterimizin 3 gün 12 saati var. Tek kahramanla elimizden geleni yaparız rakiplerimize karşı. Hadi bakalım. Şimdik. Güzel. Şurada bir, şurada bir. Peki bunu neyle alabiliriz acaba? Aslında buraya bu şekilde çok girilebilir gibi geldi bana. Denemek istiyorum arkadaşlar. Garanti bir saldırı değil. Açık konuşayım. Ama her şey zaten garanti diye oynayacak halim de yok. Keyif almaya bakmak lazım. 3 numara kilitlendi. 4 numara bas bakayım özelliğine. Şurada devin tanklaması bizim için çok iyi olur aslında da. Vur bakalım şu Mega Tesla'yı indirin. Tamam, devin özelliğine bastım. Bayağı bir şey vuruyordu çünkü. Vallahi merkezde güçlüyüz gibi şu an. Ama bir tane Pekka'mız kaldı. Şu anda çok güçlü gibi <laughs> değiliz. Şu bombacı ölmesi çok iyi olurdu bizim için ya. Bombacı ölecek şimdi. Çok bir şey kalmadı açıkçası elimizde. Ama bir şekilde 3 yıldız almayı başardık. Sadece burada bombacının ölmesi biraz üzücü olacak benim için. Ah be, tekiye de vallahi kafasına. Şuradan tier 1 özelliğini tekrar bastım. Dev sanırım orada dev topu almayı başaracaktır. Bir tane daha vurursa aynen güzel bir şekilde alıyor. İkinci saldırıda bakalım ne yapacağız. Sadece çok az can olan bir devimiz var. Yarı can dolacaktır ama helikopterimiz de yok. Sadece yerden bir makinemiz var. İşimiz kolay olmayacak. 5 yıldız almayı deneriz. Alabilirsek top arabalarıyla beraber biraz düzene bağlı. Lav püskürtücü falan karşılayacak bizi şimdi ikinci tarafta. Bakalım. Evet, lav püskürtücümüz burada.
Şöyle ayakta dur bakalım. Vallahi herhalde şuradan bir tane yıldız alabileceğiz. Güzel. 7 numarayla biraz iş yapalım bakalım. 5 yıldız alabiliriz gibi duruyor. Yine helikopter eksiğine rağmen 5 yıldız almamız bizim için hiç fena olmaz bu arada. Ve şöyle bir şey yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Güzel. Devi burada kullanmış olacağız en azından. Tamamdır. Şu minik Tesla'ları öldürsek benim için yeterli. Üst tarafa sarkıntılık yapmasınlar. Şu sağ taraftakini de alırsan %50 için çok güzel olur. Eline sağlık. Tamamdır. Alt taraftan istediğim açıkçası fazlasıyla aldım arkadaşlar. Şuradan alttan da havanda yüzde almaya devam ediyorum. Hem de kahramanım için biraz alan oluşturuyorum. Şöyle onu da yukarıdan bırakacağım. Okçu kulesine mi gitti lan direkt o? Buradan duvar yakabilir ya da sol taraftan dolanabilir. Sol taraftan dolanır diye düşündüm ben ama duvar yıkma ihtimali de yok değil. Evet, sol taraftan dolanıyor şu an için. Top arabasını serbest bırakalım. Daha az hareket etsin. Vallahi direkt okçu kulesine gitti. Bunun ben halen anlayabilmiş değilim arkadaşlar bunların neye göre. Bazen çok saçma kilitlenebiliyorlar. Şu an olduğu gibi işimize yaradı ama bazen çok da sıkıntı olabiliyor o saçma salak kilitlenmeler. Bu arada 5 yıldız almayı başardık. Bence ilk saldırıdan sonra ikinci saldırı gayet başarılı oldu açıkçası. Ben beğendim. Şuradan şöyle dodge'layalım onu. Neyse atış etmedi zaten. 8 saniye, 7 saniye. Rakibimiz ne yapmış birazdan ona da bakacağız. Şuradan bunu da indirelim. %67 almayı başarıyoruz. Zaten süremiz bitiyor. 2 yıldızla beraber toplam 34 kupa kazandık. Aa, bu arada Haaland oyuna Barbar Kral olarak geliyormuş arkadaşlar. Onun videosu. Bir arkadaş şeyden atmıştı, Discord'dan atmıştı, oradan görmüştüm. Rakibimiz %175 atmayı başarmış. Bizden daha iyi bir oran elde etmiş. Orada bir iki kupa muhtemelen kaybetmişizdir. Evet, bir kupa kaybetmişiz. 35-34 olmuş. Çok sıkıntı değil. 4999 kupaya düşmüşüz ama hallederiz onu. Bu arada kupalar daha yeni sıfırlandı. Hesaba da biraz prestij gelmiştir o sebepten dolayı. 297 olmuş. Yine 5000 üstüne zaten çıkacağız. 5256'ya çıkmışız en yüksek. Hesabımız max olmamasına rağmen max olduğunda çok güzel yerlere çıkarız. Aa, 17 dakika sonra bakım var. O zaman ordum hazır mı? Hemen bir saldırı yapalım. Bakımdan önce videoyu bitirip size yetiştireyim. Sıkıntı yaşanmasın o konuda. Oo. Evet, şu anki elimizdeki imkanlara göre fazla güçlü bir köy. Ama belediye binası 14'te her şeyimiz max olsa, her şeyimiz elimizde olsa buradan 3 yıldız alma bile ihtimalimiz var bence. Söyleyeyim, düzen olarak çok iyi bir düzen değil çünkü. Şimdi şöyle başlayacağız.
Bakalım. Devi güzel kullandığımızı düşünüyorum bu arada. Bu orduya devde çok iyi gittiğini düşünüyorum ben açıkçası. Her türlü bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Güzel iş yapıyor ve kapladığı alanla çok az 5 birim. O yüzden dev kullanmayı seviyorum şu anki ordumda. Bayağı güzel iş yapıyor. Alev atıcıya biraz zaman vermemiz lazım. Etrafta temizlik yapması için şu tekli cehennemin falan inmesi oldukça önemli. Bir de ne olur olmaz Tesla mesle çıkabilir bu tekli cehenneme yakın bir bölgede. Bir tane balon atmak istiyorum. Tamamdır. Şu an için bir şeyler çıkmadı arkadaşlar. Alev atıcı bu arada kraliçe de güzel bir zarar veriyor. Yanma hasarıyla beraber. Çok güzel zehir büyüsü de attım. Orada şu an 2, 3, 4 tane yanma etkisi kaldı kraliçede. 92 seviye kraliçeyi alev atıcı ve zehirle sadece yakarak öldüreceğiz arkadaşlar. Gayet verimli olduğunu düşünüyorum. Çok az bir canı kaldı ve kraliçeyi indirmeyi başarıyoruz. Güzel. Şimdi burada en önemli kısımlardan birisi bizim için kraliçeyi içeriye sokmak olacak. Şu an vakit çok önemli değil açıkçası. Buradan 3 yıldız almak gibi bir amacım yok benim çünkü. Yalnız o iskelet büyüsü çok işi bozdu. Ve alev atıcıyı indiriyor. Evet, kraliçe de sağ tarafa gitti. Neyse, geri çağırma büyümüz var. Sağ tarafta ilerlesin. Bu köyden 2 yıldız alsak benim için fazlasıyla yeterli. Sadece şu an çok vakit kaybettik. Şey sıkıntı olacak. Ana orduyla %50 almak çok sıkıntı olacak. Normalde olmaz da şu alev atıcı olayı biraz bize sıkıntı yaşattı orada. Kraliçe sağ tarafı temizlesin. Ondan sonra kraliçeyi merkeze doğru atmaya çalışacağız. Kara iksir deposuna doğru. Ve ana orduyu da bir dakika kala yaklaşık sallayacağız. 40 saniye bile yeterli olur zaten orduya. Çok sıkıntı değil oralar. Gel bakalım şöyle. Şimdi seni kara iksir deposuna doğru yolluyorum. Orada küçük okçuları zaten halledersin sen. Hiç sıkıntı olmaz onlar sana. Orduyu sağdan mı soldan mı yollayalım? Sol taraftan yollamayı tercih edeceğim. Şöyle öfke büyüsünü atacağım. Bir tane de öfke büyüsünü buraya atacağım. Görünmezlik büyüsünü atacağım. Çok güzel. Bir tane daha öfke büyüsü atacağım. Dondurma büyüsü atacağım. Bir tane balon elimizde kalmış. %50 ve 2 yıldız almayı başarıyoruz. Güzel bir saldırıydı. Şurayı da dondurdum. Görünmezlik büyüsünü şuraya attım arkadaşlar. Orada bir tane çoklu cehennem varmış. Son dondurma büyüsünü de çok nereye attığımız fark etmiyor. Şuraya öylesine atıyorum.
Güzel bir saldırıydı. Dediğim gibi elimde bir tam ordu olsaydı köy düzeni aslında benim saldırmak istediğim köy düzenlerinden bir tanesiydi. Çok güzel ganimet aldık. 2 yıldız almayı başardık. Gayet başarılı bir saldırı diye düşünüyorum ben açıkçası. Şuradan gel bakalım. Şuraya eğit diyelim. Güzel. Bir tane daha inşaat üstünde saldırı çıkarma. Video 16 dakika olmuş. İnşaat üstü biraz uzun sürüyor. O yüzden muhtemelen çıkmaz. 14 dakika sonra oyuna bakım gelecek. Ne güncellemesi gelecek hiçbir fikrim yok. Ama Unicorn'umuz max bir şekilde lige gidiyor olmamız bence çok güzel. Bu saatten sonra ne yükseltirim? Öküz yükseltirim ya. Ben bu 4 petten Unicorn'dan sonra en çok beğendiğim öküz, çünkü tanklama konusunda muazzam işler yapıyor. Duvar da yıkıyor. Genel olarak işlevsellik açısından bana fazlasıyla iyi gibi geliyor o dörtlü içerisinden. Tabii Unicorn en iyisi bana göre de zaten boşuna ilk maxlamadık onu. Ondan sonra koca öküz de çok güzel iş yapar diye düşünüyorum. Bu arada kraliçemize 3 tane can basan şey olacak. Bir tanesi Unicorn arkadaşlar. Burada 70-70 can basacak. Onun dışında meleklerimiz arkada kraliçe can basacak. Onun dışında bir de üçüncü olaraktan arkadaşlar kraliçe her saniye kendine 35-35 can basıyor. Durduğu yerde canı doluyor yani kendi kendine melekler can basmadan. Kraliçenin burada can basma değeri bayağı bir yüksek oluyor. Gerçekten melekleri kaybetmediğiniz sürece yaşama ihtimali yüksek olacak. Biz daha unicorn'u kullanmıyorduk. Unicorn da geliyor artık. Melekleri ilerleyen kısımlarda seviyesini max falan filan yapacağız. Gerçekten kraliçeyle güzel işler yapılabilir diye düşünüyorum. Özellikle de bu şifacı kuklası özelliği oyuna giriş yaptığından sonra kraliçe ayrı bir güç kazandı diye düşünüyorum ben şahsen. Şampiyonumuzun da BD binası 15'te kraliyet taşını ve hız şişesini maxlayacağım. Benim saldırılarımda çok iyi bir ikili diye düşünüyorum. Ondan sonra da Donmuş Ok ve Dev Eldiven üzerinden yükseltmelerimize devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Yeni bir çok daha güçlü özellik gelene kadar bu şekilde kullanmayı planlıyorum ben. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok çok teşekkürler. Yarın yeni videoyla görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. 2000 abone olmamıza çok az kaldı. Tam şu an itibariyle 100 abone kaldı. Tekrardan abone olduğunuz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Video like atmayı, lan sinek geldi. Bir de yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay. Hadi bakalım.